Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Hemen oynayalım. Bu videoyu bir 17 dakika yapacağım. 7. Kısa yapacağım bu videoyu. Öyle göstermelik ama. Brawl Stars biri arkadaşlar silmişim yanlışlıkla. Yükleyemedim bir daha. Topu alacaklar. Lan. Ya dane. Dane ya. Topla atlayamıyor. Heh, pas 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 pas. Sağ ol. Sağ ol kardeşim. Pas attığın için. Pasla pasla pasla. Pasla kazanacağız bu golü. Gol! Ramo gol attı. La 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 Fenerbahçe. Arkadaşlar yorumları hangi takımlısınız onu yazmayı unutmayın. Aha. Yesi öldürdü ya. Bir 6 dakika daha çekip videoyu kapatacağım. Tur yapacağız. Hadi oğlum. Kaledeyim ben, kalede. Kaledeyim. Merak etme, kaledeyim. Top bende, top. Koş. Ramo kaleye koşuyor Ramo. Öldürmeyin. Aha. Benim oğlum ben. Lan. Hemen şeyimi yapalım. 1322 kupayım arkadaşlar. Arkadaşlarım bakın 65 tane var. Dolu. Neyse arkadaşlar, bunu ben sonra yapacağım. Hayır. Hangisiyle oynasam ki? Hangisi hangisi? 11 tane karakter bende. Geri 35 tane 11 çıkart. 21 tane karakter kaldı arkadaşlar. 21.
21 mi ne? Arkadaşlar Brawl Stars çekin derseniz çekerim, daha çok çekerim. PUBG Mobile'de çektim dün. Yüzümü göstererek. Bu video 10.000 like gelirse, hatta çıkartıyorum 100.000 gelirse arkadaşlar. Ne yüzümü göstereceğim arkadaşlar.
Zaten gösteriyorum.
Ben gittiniz. Evet arkadaşlar, geri geldim hemen. Hemen şey oynayacağım arkadaşlar. Rosa mı Dry mı? Rosa. Bu videoyu arkadaşlar 7 dakika yapacağım bak. Fazla yapmayacağım. Şşt, lan öldürüyorlar. Ah, koş lan koş koş. Oğlum El Primo var arkadaşlar. Dört gol. İşte bu. Messi. Hop ça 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 ça. Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim bu arada. Messi falan diyorum da.
Oyunla oynuyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Fenerbahçeliyim. Allah oğlum El Primo var. Aa, kaçıyorum ben. Hadi bay bay. Hop. Koş lan koş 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 koş. Zehir attı. Çat. Yine attım gol. Yine yine yine. Ya arkadaşlar bu nasıl oluyor ya? Onlar... Evet arkadaşlar şu oyunu bir bitireyim, çok güzel bir şeyler yapacağım.
Evet.
Heh tamam. Aa 100 geldi tamam. Dükkandan şey alacağım. Bunu aldım. Aldım. Evet arkadaşlar bunu aldım, bu videonun şerefine bunu aldım. Haydi George. Hadi bakalım. Bu video like gelsin arkadaşlar. Çok güzel şey oldu. Kullanacağım arkadaşlar. Güzel mi diye bir kullanacağım. Bu aslında arkadaşlar önceden 30 elması mı neydi? Düşürmüşler. 500 TL yapmışlar. Allah. Ama arkadaşlar şey çok güçsüz ya. Canım çok az. Bakın kaç. Evet ama buna tek atar lan. Şunun yarısı ya. Şurada daha fazla canım.
Hemen Allah Pem al. Pem al. Dur hemen şundan açık canı alayım. Çok az canım var. 3020 Allah belanı. Heh, öldürdüm. Aha aldım topu. Sağ olun. Lan yürü git şuradan. <gasps> Lan Allah kahretsin. Tamam hemen şeyini koy. Ölmemen lazım. Topu ağlarda. Topu kurtar. Lan 2-0 ne yaptım? Hiç gelmeseydim. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videomun like gelirse devam çekiyorum. Herkese görüşürüz. Bye.